Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Şimdi bu kardeşleri buraya aldım ilk günü. Ufak tefek işlerimiz kaldı. Onlar da yapacağım. Şş, çekil. Ya. Çap bırak. Dur ya. Şimdi bak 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 çapıya bak. Neredeyse annesinin boyuna geldi. Dostlarım koyunları buraya aldım. Bugün yani burada ilk günü geçirecekler. Ufak tefek işler kaldı. Artık yorgunluktan öldüm. Artık geri kalan da yarın devam edeceğim. Şuranın betonlarını falan yapacağım. Ya sen ne geliyorsun kızım? Geç. Ah, gözüm. Gel, gel. Gel. Gel.
Gel. Gel. Gel oğlum gel. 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 Dur. Gel. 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 Şşş. Gel. Şuraya bir saç daha koyacağım yarın. Şurayı da halledeceğim. Eğer iyi hissedersem kendimi bir de beton işini yapacağım. Betonu pratik bir şekilde yapacağım. Yalnız bugün kopayı falan buraya bıraktım. Hiçbir sıkıntı çıkmadı. Bir bugün bakacağım nasıl gidecek. Bu arada bugün çapoyla şu av kopayını, Fifi'yi de burada bırakacağım. Bir bakacağım çıkabilecekler mi? Bayağı iyi çünkü altları taşladım, yani tellerin altını. Bir tek şurası çok sağlıklı değil. Ama ben zannetmiyorum çıkabilirler. Bu arada kapıyı da daha bitirmedim. Şu an geçici bunu koydum. Daha sonra kapıyı da halledeceğim. Bakın gayet güzel. Yemlik de büyük, burada açık. Rahat edecekler. Bu arada iki tane küçük keçimiz ahıra girdi. Burada gayet bakın güzeller. Bir de bunları ilaçlayacağım. Ee, dış parazit için. Güzelce bir ilaçlayacağım. Bak mesela şu kaşınıyor, görüyor musunuz? Bunları güzelce bir ilaçlayacağız. Tabii bu hamile. Hani bakacağım hamile hayvana hangi ilaç uygunsa onu yapacağız. Bazı ilaçlar hamile hayvanlar için iyi değil. Dostlar valla bayağı uğraştım burası için. Gördüğünüz gibi orada kum var şu an sırıtan. Bir de trapez saçlarımız var yapılması gereken. Onlar da yarın halledeceğim. Büyük bir ihtimal yarın komple burayı bitiririm. Sonra da bir su yapacağız buraya. Bunlara güzel bir büyük suluk. En azından hayvanların suyu falan zıt pırt su taşımama gerek kalmayacak. Fificim sen de bir gün burada mahsur kalacaksın, tamam mı kral?
Çapoyu da açtım. Güzelce koyunlarla böyle şey olsun, samimi olsun. Aslında çapoyu bağlasam mı ya? Çünkü dostlarım bu çapo telleri zorlayabilir. Hala sağlam ama beton yapmadım. Bu arada bir gün gittim yeni yem aldım iki pakette. Şimdi bir izleyelim bakalım hayvanlar burada nasıl yapacak. Şu kapıyı da çözdük mü süper. Bak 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 keçiye bak, koyun üstünden zıpladı. Ulan nasıl bir şey o? Çapoda çok enerji var ha. Şimdi ineğimize bir yem vereceğim. Aa bak, firari minik keçiler burada. Şimdi Nimet'in yemini verelim. Çekilin bıdıklar, çekilin. Dostlar Nimet'in yemi bu şekil. Günde üç öğün veriyorum. iki buçuk kap. Yani toplam günde yedi buçuk yiyor. Besi yemi. Tabi değişiyor. Arpa da veriyorum. Yalnız Nimet gerçekten kendine geldi. Çok hızlı hareket etmeye başladı. Gel kral. Bak bayağı güzel, iştahı iyi. Ya hayvan iyileşti dostlarım. O yaptığımız ilaçlar işe yaradı. Bir de mesela bu çok dengesiz hareket ediyordu. Yavaş yavaş hareket ediyordu. Ama şimdi daha da hızlandı. Kafasını daha hızlı çeviriyor. Şimdi birazdan yemi yesin. Biraz yonca, biraz da saman koyacağım. Yani biraz dedim, biraz fazla koyuyorum. Çünkü genelde yirmi dört saat önünde saman oluyor ama eski samanı attım oraya. Bunun suyunu vereceğiz. Yarın değil de ondan sonra günde burayı komple bir temizleyeceğim. Ama güneş gördüğü için kuruyor dostum, altı kuru. Öyle ıslak değil. Zaten şu an, şu an havada artık kararıyor.
Şş, çık çık. Bir de bu başımıza bela geldi dostlar. Şimdi bu köpek gitmesi gereken yerde hastalık var ama daha önce ben bunun iki kardeşini oraya verdim. Öldürmüşler aşı yaptığımız halde. Sonra bunu da verdik. Ben bunu aslında kendime tutacaktım. Neyse, bunu verdiğim abi, yani bunun babası o abi de. Yani bizim köyde. Neyse, bu kardeşi başkalarına baktırıyor. Bana da tekrar dedi on beş gün daha sen bakar mısın? Hani büyüsün ki öldürmek istemiyorum bizim oraya götür. Ben de tamam abi dedim. Normalde benim bunu bakma lüksüm gerçekten yok. Çünkü bunun bana masrafı günlük en aşağı kırk T L. Bir kap mama yiyor, bir kap yaş mama yiyor. Bir yaş mama otuz T L olmuş. Artı ben şu an kendi köpeklerime odaklanmam gerekiyor. Çünkü hayale odaklanmam gerekiyorum. Hayalin dikkat ediyorsanız dostlarım doğumdan çıkmasına rağmen bakın tüy yapısına falan müthiş. Hayvan bakımlı. Bir de bize ilk geldiği zamana bakın. Yavrularını yarınki videoda gösteririm artık. Şimdi buraya bir su getireceğiz. Şöyle eski bir suluk vardı, onu koydum. Yalnız o da yamuk duruyor. Yarın bunlara bir suluk işi halledeceğim. Bakalım dostlar. Çok iş var ya. Şey maalesef öyle bitmiyor. Peş peşe işler var. Bunu yapıyorsunuz, ilaçlama var. İlaçlama yapıyorsunuz, temizlik var. Yani bu böyle bir hayat yaşayanlar için bir şey demek istiyorum. Böyle bir hayatı yaşay- yaşayabilirsiniz. Yalnız böyle inanın bana oturma yok. Oturamazsınız. Yani oturmaya vaktiniz olmaz. Çağır. Ne yapıyorsun kral? Bak şurası sallanıyor. Şöyle bir analiz yaptım. Gerçekten bakın. Buradan koyun normalde çıkamaz. Köpek de yani çapo zorlarsa alttan çıkar. Üstten çıkamaz da. Ama mesela haydut olsa ya da çavuş, hırçın, hayal bunlar çıkabilir dostlar. Bu üstten bir elli, bir altmıştan atlayabiliyorlar. Hatta biliyorsunuz Anka vardı. Mesela Anka var ya, bir seksenden bile atlıyordu. Bir gün kısa bir video yapacağım artık. Kısa bir video olacak. Ama dostlar gerçekten gördüğünüz neler yaptım. Şuna bakın ya. Usta oldum arkadaş ya. Ya benim diyen usta var ya, böyle işçilik yapamaz. Bu arada ara telleri atmadım hala. Ama dinleneceğim biraz, acele etmeyeceğim. Ara telleri de atacağım. Burada da videoyu bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.